Merhaba arkadaşlar. Yine beraberiz. Bugün size yapalı, yapacağım açılım platoniklerle ilgili e, bir istek gelmişti. Platoniklere de e, açılım yapar mısınız e, diye. E, tabii gelen mesajları e, ben gördüğüm zaman onların notunu alıyorum isteklere göre. Zamanım olduğunda da çekiyorum. Platoniklere zaman zaman ara ara çekiyorum. E, bu belki birkaç ayda bir olabilir. E, çünkü hani daha çok dolayısıyla izlenen e, açılımlara e, açılım yaptığım için e, istek olduğu zaman da arada arada yapıyorum, platoniklere olsun veya başka videolara, o şekilde. Evet, e, iki tane destem var önümde. Deste seçmeli yapacağım. Birinci destemiz kalp tutan melek. İkinci destemizde elinde yıldız olan meleğimiz. E, rezone olaraktan, niyet alaraktan benimle birlikte hemen bir desteği seçebilirsiniz arkadaşlar. Siz desteği seçerken ben de bir damla çayımdan aldım. Ve deste e, seçtiğinizi varsayarak ilk destemizle hemen başlayacağım. Yani kırmızı kalp tutan meleğimizle. E, yanına tabii kartlar da alacağım. Bakalım kimlerle enerjimiz tutuyor. Bireysel açılımlarınızda e, arkadaşlar videonun alt kısmına WhatsApp numaramı bırakıyorum. Oradan bana, benimle iletişime geçebilirsiniz. Gerek oradan gerek e, Sezgisel Macera Instagram sayfamdan. Orayı da takibe alabilirsiniz. Orada da yine şifa çalışmalarım oluyor. Grand Master olduğum için e, şifa uyumlamalarım, şifa çalışmalarım oluyor. Ayrıca günlük hikayelerimde e, kart paylaşıyorum günün enerjisine göre. Bakalım. Birinci deste.
İki kart birden gelmek istedi. Aldım. Herhalde e, Ay burcum ikizler. Hep çift çift geliyor. Balık, ikizler, koç. Bakalım neler söyleyecekler bize. Kartlarımızdan da alalım. Üç tane hemen. Kanalıma arkadaşlar abone olursanız bana destek için çok çok sevinirim. Bu arada bütün açılımlarımda e, Reiki şifa akıyor. Tüm kanalıma abone olan ve olacak herkese de şifa aksın. Bir tane de Rumilerden ve melek kartlarımızdan. Meleklerin de bize söylemek istedikleri neler olacak? Zaten kartlar kendine atıyor hemen. Bakalım. Topluluk, güç meleği ve romantizm kapısı. Toplulukta görmüşsünüz bu kişiyi arkadaşlar. Toplulukta bir düğün merasimi olabilir, bir nişan, bir nikah veya bir sosyal medyada görmüş olabilirsiniz. Veya birbirinizi görmüşsünüz. Evet, çok güçlü duygularla, çok güçlü duygular var. Bakın buraya iki kart birden gelmişti. Melek kartlarımızı da bir açalım. Daha doğrusu kraliçe kartlarımız. Evet, çok bu kişiye e, görüyor musunuz? İkinci çakra geldi. Yürekten bağlanmışsınız. Yani bu kişiyi çok tutkuyla e, sevmişsiniz. Yani takıntı derecesinde. Ama o kişinin de sanki size karşı e, duyguları var. otuz üç numaralı romantizm kapısı geldi.
Adeta onu güneşiniz olarak, yani hayat şeyiniz olarak, enerjiniz olarak görmüşsünüz. Enerjiniz çok tutmuş birbirinize karşı. Altıncı çakra sezgileri güçlü birisiniz ve karşınızdaki de sezgileri güçlü biri. Aynı zamanda altıncı çakra sezgilerle üçüncü gözle alakalıdır. Evet dedik, bir toplulukta görüşmüşsünüz, görmüşsünüz veya konuşmuşsunuz birbirinizle. Bu sosyal medya olabilir, işte bir nişan, bir nikah veya bir toplantı, her neyse çalıştığınız yerden biri de olabilir bu kişi. Siz kendiniz ayaklarınızın üzerinde duran güçlü e, karakterle hem e, maddi hem manevi olarak karşınızdaki kişi de o şekilde arkadaşlar. O da sizi e, biliyor ve e, tanıyor tabii, o da sizi tanıyor. Burada bana gelen hissiyat bu şekilde. Romantizm kapısıyla e, onunla e, aslında çok güzel e, şeyler yaşamak istiyorsunuz. O da aynı şekilde. Bu kişi sizi e, biliyor ve tanıyor ve hissediyor. Sizin de ona karşı duygularınız olduğunu hissediyor. E, hissiyatı geldi bana burada. Çünkü kartlar e, çok da kötü e, gelmedi. Hani güzel kartlar geldi. İşte bir güneş kartı geldi. E, geçmişle alakalı. Hatta dedim ya, bu kişi e, sizi biliyor. Yani sizin onu sevdiğinizi de hissediyor, biliyor. Çünkü hissiyatıyla e, alakalı burada geldi. Sizi güçlü görüyor orada. Güç meleği bana bunu verdi. E, aranızda aslında güçlü e, enerjiler var. E, evet, güçlü enerjiler var. Ve burada e, bir kalp kırgınlığı da yaşamışsınız sanki bu kişiyle beraber. E, arkadaşlar kırık kalp geldi. Belki bir durumdan dolayı bir kalp kırgınlığı yaşamışsınız. Ve onunla e, dengenizi bulduğunuzu, yani eril dişil dengenizi e, bulduğunuzu düşünüyorsunuz. Ki öyle de, öyle geldi çünkü. Ay tanrıçası, o da sizi aslında dediğim gibi biliyor, hissediyor. E, sizi bir hani duygularıyla e, sizi hissiyatlı, hani hisleri kuvvetli biri olarak görüyor ama strateji uyguluyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani sizin de onu e, sevdiğinizi biliyor. Belki bakışınızdan, bir konuşmanızdan, aynı iş yerinde olabilirsiniz. Dediğim gibi aynı yerde olabilirsiniz veya konuşmuşsunuzdur. Sizin konuşmalarınızdan dolayı, hareketlerinizden, tavırlarınızdan dolayı Bu kişi de sizi biliyor ve hissediyor. Ee, Rumiler ne diyecek bakalım. Evet, kılıçların ası, parlatılmış kılıç gibi ol, pasından e, arın dedi Rumilerde. Ve ölümsüz aşk, alıcılık, paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi. Almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini arttıracaktır dedi. Ve toprak ana, topraklan diyor. Çevrecilikle ilgili olarak yardımın isteniyor diye söyledi. Ölümsüz aşk, dediğim gibi bu kişiye saplantılı olarak çok seven kişiler birinci deste o şekilde geldi. Ama o kişi de hani biliyor, onun hissiyatı içerisinde. Bakalım melek kartları ne demiş? Seçme gücü dedi melek kartımız. Her durumu dönüştürme gücü sadece senin elinde. Bu konuda rehberlik alıyorsun. Sezgilerine güven. Saf ışığınla, özünle, inancınla seçtiğin her şey sevgiyle dönüşecek. Bu destenin e, sahipleri e, su grubu olma ve sezgileri e, güçlü, kuvvetli olan kişiler e, arkadaşlar. Aynı zamanda e, su grupları işte balık, yengeç, akrep burcu olma ihtimali yüksek. Evet, e, kendini sev dedi bir diğer melek kartımız. Aradığın sevgi sadece senin içinde. Hiç kimse sana o sevgiyi veremez. Hiç kimse senden o sevgiyi alamaz. Onaylanmaya ihtiyacın yok. İçindeki saf sevginin her durumu dönüştürebilecek güçte olduğuna inan. Senin en büyük rehberin kendi kalbin. Onu dinle, kendini sev dedi. Ve cevap sende dedi kart arkasından. Ee, sorunun cevabını sen zaten biliyorsun. Yani şu anda e, sorduğun e, sorunun cevabını sende diyor. Sen zaten biliyorsun. Zihnini sustur ve yüreğindeki o sıcacık sevgi dolu sesi duy. O sese güven ve içsel telkinlerini takip et. Cevabın sana nasıl aktığını göreceksin. Zihinsel olarak kendini sustur, kendini sev e, diye söyledi melek kartlarımızda aynı şekilde. E, kendiniz, öncelikle kendinizi sevin diye verdi e, kartlar. Platonik olan seven, e, platonik olarak seven arkadaşlarıma birinci deste bu şekilde geldi.
Evet, onunla ilgili çok güzel e, düşüncelere sahipsiniz. E, hatta saplantı derecesinde ölümsüz aşkı da verdi burada aynı zamanda. E, o kişi de e, az çok sizin kendisini sevdiğinizi zaten hareketlerinizden, tavırlarınızdan, belki konuşmalarınızdan, durumlarınızdan anlıyor, farkında. Sanki değilmiş gibi davranıyor, strateji uyguluyor. Strateji kartı bana bunu verdi e, diye geldi e, kartlarımız. Birinci destemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, istek üzerine çektim e, bu açılımı. Bir arkadaşımız videomun altına, birinin altına, hangisiydi hatırlamıyorum şu anda, yeni. E, hatta daha önce çektiğim platonikler için olan e, şeyini verdim, linkini verdim ve dedim çekeceğim tekrar. Evet, birinci desteği beğenenler e, lütfen beğene e, tıklasınlar. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Evet, şimdi e, ikinci destemize bakacağız. Bir de işaret kartlarından çekesim geldi ya. Bir de bakalım işaret kartlarından bize ne diyecekler. Burada yanımda hemen duruyordu. Bana göz kırptı sanki. Bir bakalım. Bir de işaret kartlarımızdan çekelim. O da seni düşünüyor. Ha, dedim ya, <laughs> yani o farkında zaten sizin. O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Kalp kırgınlığı var. O da seni düşünüyor. Ben aranızın düzelmesini istiyor dedi kart. Evet, kalp kırgınlığı zaten söylemiştim var e, birinci destede. Bir kalp kırgınlığı yaşamışsınız kişiyle aranızda. Bakalım şimdi e, ikinci destemiz, yani sarı yıldızı tutan meleğimiz e, seçen arkadaşlarım size neler gelecek? Birinci desteği beğendim. Yani sonuçta o da sizin farkınızda arkadaşlar. Bakalım ikinci deste ne, neler gelecek? Vallahi e, güzel enerjiler aldım. Hoşuma gitti açıkçası. Böyle güzel gelince benim de e, hani moralim düzeliyor açıkçası. <laughs> Çünkü enerjiye ben de giriyorum. Enerjiye girince e, her şeyi hissediyorum ben de. Geliyor çünkü, akıp geliyor. Bakalım ikinci deste, renk renk e, maviş maviş destelerim. <laughs> Evet, bakalım şimdi.
Destemizden de alalım. Merak ediyorum bakalım ikinci desteğe neler gelecek. Bireysel açılımlarınız için arkadaşlar dediğim gibi videonun alt kısmında hem WhatsApp numaramı bırakıyorum. Oradan iletişime mesaj yoluyla geçebilirsiniz. Instagram sayfam Sezgisel Macera ikiden yine aynı şekilde hem sayfayı takibe alır, alıp alırsanız da sevinirim açıkçası. Oradan da şifa çalışmalarım ve günlük e, tarot hikayelerde tarot e, mesaj, günlük mesaj kartları da çekiyorum. Oradan da takibe alabilirsiniz beni. Evet, işaret kartlarımızdan da peşinen çekeyim. Çünkü demin bana göz kırptılar, bizden niye almıyorsun diye. Bir tane de işaret kartlarımızdan bize ne diyecekler, mesajları ne olacak dedikten sonra bir damla su. Pardon. Bakalım kartlarımızı açalım. Çok kurban zihniyetine girmişsiniz. Ben seviyorum, o benim farkımda değil mi diyorsunuz yoksa? Bakalım bu deste. Aslında kendi ışığınız e, parlak olan bir insansınız. Şifalandırıcı ışık. Belki e, şifacı da olabilirsiniz. E, zikir, dua, meditasyon veya bu kişinin size şifa olduğunu düşünüyorsunuzdur ve e, ya da siz o kişiye şifa oluyorsunuzdur. Yaptığınız hani durumlardan artık e, nerede birliktesiniz ve çok kurban zihniyetine girmişsiniz. İşte demin dediğim gibi işte ben seviyorum, o beni sevmiyor. Aslında bakın kişiyi görüyor musunuz? Bağlı, eli, elini kolunu bağlamış, başını ellerinin arasına almış, kendini resmen kapatmış. Arkadaki bakın, arkadaki güzel manzarayı görmüyor. Kendinizi bu durumdan çıkarın arkadaşlar. Bu kurban zihniyetinden çıkarın. Hayatınızdaki güzellikleri görmeye çalışın, görün. Planlama ve harekete geçme e, kartımız geldi. Bakalım.
Evet. Ama şu anda gündeminizde buradan çıkıyorsunuz. Çünkü burada bir artış kartımızla beraber biraz daha şu arka plandaki e, durumları, yani şu anda gündeminizde e, arka durumdaki e, durumu görmeye başlamışsınız. Orada bir artış olmuş, bolluğunuzu, bereketinizi, hayatınızdaki güzellikleri, durumları herkes kendine göre alsın burada. E, sadece ben burada yorumluyorum. E, kolektif bir açılım olduğu için. Evet, huzur, artış ve büyük minnettarlık e, gelmiş. E, o kişinin size karşı da büyük bir minnettarlığı var veya sizin o kişiye karşı yaptığı belki bir iyilikten e, dolayı bir büyük minnettarlık e, hissediyorsunuz o kişiye karşı. Bakar mısınız büyük minnettarlık kartıyla beraber? Evet. Aile, arkadaşlar ve rehberler. E, bu aile, arkadaşlar içerisinde olan bir kişi olabilir. Ailenizden e, veya ailenize gelmiş biridir. Hani e, arkadaşlarınız tanıştırmış olabilir bu kişiyi gibi gibi düşünebilirsiniz veya arkadaşlarınızdan biri olabilir. Yani arkadaş çevresinde tanıştığınız diyeyim daha doğrusu. Ve destekleyici yeni bağlantılar e, diyor arkadaşlar. Belki bu kişiyle veya başka biri e, yine hayatınıza girebilir. Çünkü yeni bağlantılar biraz da bana bunu da verdi. Veya aranıza biri girip e, eğer çok görüşmüyorsanız veya görüşüyorsunuz da birbirinizle, yani karşıdaki kişinin sizden çok bir ilgisi yoksa dahi sanki birileri aranıza girecek. İnsanlar kartımızla bu geliyor. Bırakmak, geçmişi bırakmak arkadaşlar. Geçmişi bırakmanız gerekiyor. Geçmişle alakalı veya bu kişinin de olabilir. Şimdi genel olarak baktığımız için burada geçmişi bırakmakla alakalı, geçmiş enerjileri, sıkıntıları, negatif enerjileri bırakmakla alakalı bir durumunuz olabilir. Şifalandırmanız gereken, bakın burada hem şifalandırıcı ışık çıktı, burada da bırakmak kartı geldi. Geçmişi bırakıp şifalandırıp bağlarınızı kesip geçmiş ilişkilerinizle bu durumları şifalandırmanız gerekiyor e, diye söyledi. E, Onunla beraber destekleyici yeni e, bağlantılar, belki yeni biri hayatınıza girecek dedi ikinci desteğe.
Peki e, Rumiler ne diyor? Asılan adamı verdi Rumiler de. Cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazinedir. Cefa hazinedir çünkü bir yüzü merhamettir. Büyük minnettarlık kartına denk geldi. Sanki büyük bir e, o kişiye karşı e, zaafınız o şekilde. Hani bir iyilik görmüşsünüz de hani o kişiden büyük bir iyilik belki e, diye e, hem büyük bir iyilik olabilir. Belki en ufak bir iyilikte bile ona karşı bir minnettarlığınız, bir sevginiz kalbinizde gelişmiş diyor kartlar. Sınırsız kaynak, bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Üzülmene gerek yok dedi. Bağımsız kart ile bağımsızlığın gücünün ve başarının temel, temelidir dedi kartlar. Ve adalet kartı geldi buraya. Bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde e, çözülecek, üzülme dedi. Evet, e, terazi burcu, hava burçlarından olabilir e, ve aslan burcu kişiler. Şu anda beni dinleyenler veya e, platonik olarak bağlı oldukları kişiler. Hatta su grubundan da gelmiş burada. Meleklerimiz ne söyler bize? İnancın gücü, bu duruma olan inancın sonucu en yüksek hayrına kılacak olan güçtür. İnancın olduğu yerde hayal kırıklığı olmaz. Sınırlamalarını sonlandır ve inan, inandığın yaşadığın olacak dedi. İnanmanı, inancın gücü, e, inandığın şeyler olacak dedi. Kendini sev kartı geldi yine. Aradığın sevgi sadece senin içinde. Hiç kimse sana o sevgiyi veremez. Hiç kimse senden o sevgiyi alamaz. Öncelikle kendini sev diyor melek kartlarımız. Kendini sevdiğin zaman e, o enerjide insanlar sana gelecek. Sen zaten kendi içinde mükemmel bir bütünsün. Onaylanmaya ihtiyacın yok. İçindeki saf sevginin her durumu dönüştürebilecek güçte olduğuna inan. Senin en büyük rehberin kendi kalbin, onu dinle. Yalnız değilsin dedi melekler. Bazen kendini yalnız, çaresiz ve amaçsız hissediyor olabilirsin. Bu duygunun tamamen kendi düşüncelerinle ve endişelerinle yarattığın bir illüzyon olduğunu bil. Sadece iste ve kendini kaynağın sonsuz sevgisini ve yardımlarını almaya aç. Bunun için meleklerine izin ver dedi. Melek kartları burada bize ikinci desteğe. Evet, ikinci destemiz de bu şekildeydi. Bakalım e, Evet, Anka kuşu ve dönüşüm dedi işaret kartlarımızdan gelen mesaj. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa seni Yaradan'a güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklığı getiriyor. Bu deste özellikle e, arkadaşlar şu hissiyat da geldi aynı zamanda bu gelen kartlarla beraber, kurban bilinciyle beraber, hepsiyle beraber genel olarak söyleyecek olursam çok acı çekiyorlar. E, tabii kolay değil şimdi e, platonik olarak sevmek, tek taraflı aşk, tek taraflı sevgi. Burada e, yalnız değilsin, öncelikle kendini sev e, ve kendi e, şeyine inan dedi, inancına güven ve e, geçmişini şifalandır dedi kartlar arkadaşlar. Net bir şekilde şifalandır dedi. Geçmiş şifası veya e, benden ilişki şifası alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Reiki Grandmaster'ım şu anda. E, ilişki şifası, işte bilinçaltı şifası gibi e, birçok çalışmayı yapıyorum. Bunun için e, benden destek alabilirsiniz. E, dediğim gibi iletişim kurabilirsiniz. E, gerek bireysel şifa çalışmaları, gerek tarot e, danışmanlıklarında. Videonun e, açıklama kısmına numaramı ve sayfamı bırakıyorum. Sevgiyle kalın, e, güzelliklerle kalın. Kendinize iyi bakın. Yine yeni bir açılımda daha görüşmek üzere. Tabii bireysel olarak baktırırsanız, hani danışmanlık alırsanız bu konularda daha da iyi olur. Bunu e, şiddetle tavsiye ediyorum. Tabii yine özgür irade sizlere ait. Kendinize iyi bakın.